Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte biliyorsunuz bir tane videom vardı ve o videomda bakın, herkes bu kulübe katılsın videom var ya arkadaşlar. Dün 3780 kupaydım. Ve bugün de 4000 4378 kupayım arkadaşlar. Yani kuzenimle birlikte, yani YT:EYMN BS ile birlikte öyle bir kastık ki dün 3780 kupaydım. Bugün olunca 4378 kupaydım arkadaşlar. Bunların hepsi kuzenimiz sayesinde arkadaşlar. Bunların hepsi kuzenimiz sayesinde. YT:EYMN BS'ye abone olmayı unutmayın. Hepsi onun sayesinde 4378 kupa oldum. Şimdi bay bay arkadaşlar. Yani kupamı gösterdim sadece. Çok kastık kuzenimle birlikte, yani YT:EYMN BS ile. Neyse arkadaşlar, bay bay.